Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm kardeşlerim. Başımdan geçen yeni bir hadiseyi sizlerle birlikte tefekkür ediyorum ve sizin de bu yaşananlarla Allah'ın varlığına, birliğine, merhametine, lütfuna şahit olmanızı istiyorum. Hiç yakar mı ihlaslı kulunu Allah? Güneşin tam tepe noktasına çıktığı öğle vaktiydi iş yerimde. Birden oda arkadaşım kendini üfleyerek püfleyerek dışarı attı sandalyesiyle birlikte. Elimdeki işime odaklandığım için o an ne olup bittiğini fark etmiyordum bile. Birden koridordan çokça sesler yükselmeye başladı. Ne oluyor? Ne bu hal? Neden koridorda oturuyorsunuz? Hmm, gel de bir de ne istersen odamda oturmayı. Yanıyor oda. Hmm, peki Furkan nerede? O oturuyor, iş yapıyor odada. Adımı anmalarıyla dikkatimi çevirdim artık onlara. Odaya başka bir çalışma arkadaşım girmeye çalıştı. Adım atmadan çekip kaçtı. Bu telaşlı arkadaşlarımı gördüğümde o an içimden ben de ne var bu sıcaklıkta sizi anlamıyorum. Esiyor püfür püfür bir baksanıza sözlerini geçirdim. Bu sözlerimden sonra o anda Allah yıllardır üstümdeki nimetini hatırlattı ve Allahu Ekber diyerek seslice onu güzelce andım. Sevgili kardeşlerim, canım Allah'ım beni herkesin bunaldığı yaz sıcaklarından, güneşin kavurucu ışınlarından hiç zarar görmeyerek, bunaltmayarak, öf dedirtmeyerek, püfür püfür esen bir yel ile serinleterek her zaman korumakta. Halen şu sohbeti ederken kimsenin odasında oturamadığı sıcak bir anda püfür püfür esen bir yel ile serinlik ve inşirah vermekte hem iç alemime hem de dış çevreme. Elhamdülillahi Rabbül Alemin. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bize şu ayetler ile bu yaşadığım halin hakikatini aslında bildirmekte. Enbiya suresi altmış dokuzuncu ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Biz de dedik, ey ateş, İbrahim'e serin ol, selamet ol. Muhammed suresi on ikinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz Allah inanıp salih ameller işleyenleri içinden ırmaklar akan cennetlere koyacaktır. İnkar edenler ise dünya zevklerinden yararlanırlar ve hayvanların yediği gibi yerler. Onların kalacakları yer cehennem ateşidir. İşte kardeşlerim, bu yaşanan olayla Hazreti İbrahim Peygamberimiz ve Hazreti Resulullah Efendimizin yolunda yürüyerek Allah'a has bir kul olmanın dünyada cehennemin bir kıvılcımı nispetindeki güneşten gelen aşırı sıcaklıklardan Allah'ın rahmetiyle kurtulmaya vesile olduğunu görüyorsunuz.
Bugün Allah'a has bir kul olup dünyadaki sıkıntılardan Allah'ın rahmetiyle korunanların yarın kıyamette de güneşin herkese bir mızrak yakın olduğu ve hiçbir yerde gölgenin bulunmadığı bir zamanda Resulullah'ın sancağı altında Allah'ın rahmetinin gölgesinde gölgeleneceklerinin alameti, işareti, kanıtını hepimize böylece sunmaktalar. Gelin kardeşlerim, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden hem kendinizi hem de ailenizi koruyun. Allah'a hakkıyla iman edip ona itaat edin. Hem dünyanızı hem de ahiretinizi böylelikle mamur edin. Ha akıllıysanız ölüm ve ötesi yaşam için dünyadayken Allah'a iman edip ona itaat edin. Haydi kardeşlerim, Allah'a gelin, iman edin.